Hayır, hayır, hayır. İşte gördüğünüz gibi yalan makinesine bağlanmış durumdayım.
Sorduğumuz sorular karşılığında insanın elinde olmadan vücudunda bazı değişiklikler meydana geliyor. Mesela nefes alma oranlarında, vücut direncinde, kan basıncında bu değişiklikleri grafik halinde e, kağıt üzerine çiziyor. Biri siz mi yazdınız?
Hayır.
İkiyi siz mi yazdınız?
Hayır. Bu rakamı yazdığımı inkar edeceğim. Yalan söyleyeceğim. Özellikle yalan söyleyeceğim.
Üçü siz mi yazdınız?
Hayır.
Üçüncü soruda alınan reaksiyon burada e, yalan söylediği için alınan reaksiyon görülmektedir.
Yalancının mumu artık yatsıya kadar bile yanmıyor. Bile bile bir yalan söyledik. O da üç dakika sonra ortaya çıktı.